Değerli üyelerimiz, İstanbul Ticaret Odası olarak her yıl eğitim, konferans, seminer, tedarikçi günleri, uluslararası fuarlara katılım, ticaret heyetleri, sektörel toplantılar gibi birçok alanda yüzlerce faaliyet düzenliyoruz. Firmalarımızın global ticaretin daha fazla pay alması için projeler gerçekleştiriyoruz. Dünya değişiyor. Her şey dijitalleşiyor. Dünyadaki büyük değişimle birlikte ticaret yapma şeklimiz de değişiyor. Bu büyük değişimi yakalamak gerekiyor. Bunu başarabilmemiz için düzenlediğimiz faaliyetlerden tüm üyelerimizi haberdar etmek amacıyla üye bilgilerini güncelleme çalışması başlattık. Üyelerimizin güncel iletişim bilgilerine ihtiyacımız var. Lütfen ito nokta org nokta tr web sitemiz üzerinden iletişim bilgilerinizi güncelleyiniz. İstanbul Ticaret Odamızın sizi ilgilendiren tüm faaliyetlerinden haberiniz olsun. Bereketli işler diliyorum.